Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen eski AK Partili Mehmet Kasım Gülpınar partisinden istifa etti.
31 Mart tarihinde yapılan yerel seçimlerde AK Parti'den istifa ederek Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Mehmet Kasım Gülpınar 46.770 oy farkı ile Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Mehmet Kasım Gülpınar mazbatasını aldıktan sonra belediyedeki çalışmalarına başladı. Gülpınar gelir gelmez birçok daire başkanı, şube müdürü ve personellerle yollarını ayırdı, yerlerine birçok yeni ismi atadı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın seçilmesinin hemen ardından sürekli Yeniden Refah Partisi'nden istifa edip AK Parti'ye geçeceği konuşuldu. Kasım Gülpınar bu iddiaları meclis toplantısında cevap verdi. Gülpınar, görüşmelerin olduğunu fakat net bir şeyin olmadığını belirtti. Açıklamadan 22 gün sonra Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar Yeniden Refah Partisi'nden istifa etti. Mehmet Kasım Gülpınar, Yeniden Refah Partisi'nden istifa etmesinin nedenlerini yayımladığı bir video ile duyurdu.
Kıymetli hemşerilerim, sizlerin değerli talepleri neticesinde başlatmış olduğumuz adaylık sürecini büyük teveccühünüzle 31 Mart gecesi zaferle taçlandırdık. Sizlerle çıktığımız bu yolda ortak düşünceyle hareket ettik. Sizlerin taleplerine ve çağrısına her daim öncelik gösterdik. Bu geçen süreç içerisinde hep şeffaf oldum ve siz değerli hemşerilerimle gelişen durumları paylaştım. Sizlerle olan gönül akdimize her daim sadık kaldım ve kalacağım. Bununla birlikte bugüne kadar bizlere kucak açan, sevgisini esirgemeyen halkımız için en doğru zeminde hizmet ve çalışmalarımızı yapma gerekliliği hasıl olmuştur. Siz kıymetli hemşerilerimizin kutsal emanetini taşıyıp her zaman olduğu gibi yine sizlerin talebini aldık, alacağız ve her kararımızda uygulayacağız. Bu olgularla birlikte gündemimizi meşgul eden durumlara son vermek, Şanlıurfa'ya daha iyi hizmetlere odaklanabilmek için halkımızın ortak görüşü ile Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevime herhangi bir siyasi partiden bağımsız olarak devam etme kararını aldık. Şanlıurfa gündemini uzunca bir süredir meşgul eden siyasi kavgaları nihayete erdirmek, siyasi ayrılıklar ve kutuplaşmalar yerine hizmetlerin, yatırımların ve Urfa'nın geleceğinin konuşulmasına imkan sağlamak adına bağımsız ve birleştirici bir siyaset tarzının faydalı olacağı kanaatindeyim. Aldığımız karar en ince ayrıntısına kadar düşünülüp halkımızın görüşleriyle desteklenmiştir. Bu konuda bizlere destek veren ve büyük teveccüh gösteren kadim şehrimize teşekkür eder.